Gel kardeşim gel. Bak kardeşim, kordon ip gibi olduğu için biz havlu asıyoruz. Burada kimse kordon yarıştırmasın. Devam.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it up.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size dert paket 94 model SLX tanıtımı yapacağız. Ali kardeşim araç sahibi. Ali kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeşim. Hoş bulduk.
Bize bu paketi insanlara göstermeyin için teşekkür ederim.
Arabam 94 model.
Evet.
Doğan SLX, Turkuaz, Deltron 468 diye geçiyor. Değişen olarak bir parça işlemi var. Yani sol çamurluğum değişmiş sadece.
Evet.
Komple boyalı zaten araba.
Peki Ali, yani bu hale getirmek için ne kadar mal oldu sana? Önden başlayalım.
Bayağı bir mal oldu. Şöyle diyeyim. Mesela sadece plakanın çerçevesine 60 lira para verdim. 160 lira boyasız Ankara karlık. Alt üst buz mavisi xenon 500 milyon. Osram ampuller 120 lira.
Tamam.
İçinde pusulalar var. 10 tane 1000 liraya yakın. Anten 450 lira. Sonra bu emojiler TV, TV, onlar 400-500 lirayı buluyor. İçindeki halı flex bezler işte 100 lira gibi bir şey. Ayak altı aydınlatması, göstergenin içi müziğe duyarlı olması 150 liraya yakın bir şey. Jant lastiğim zaten 5,5 milyar uzun yazı olduğu için. Başka komple plastik aksamını yenileme iç dış yani bir 700-800 lirayı buluyor. Boyatması cardı curdu 1000 lirayı geçiyor yani. Ekstra olarak <clears throat> güneşlikler oluyor. Hollywood güneşlikleri 100-150 lira civarı bir şey. Ayna altların bağlatması cardı curdu her şeyle beraber 200 lirayı buluyor. Ekstra olarak arabamda havalı korna var. Çat çat korna var. Zaten plakası için ben bu arabayı aldım. Adım soyadım yazıldığı için. Ondan sonra Emre Karlığım var. Alt üst buz mavisi xenon. Ampullerim Osram. İç aksam olarak, dış aksam olarak bir de ekstradan jant lastiğimi sıfır aldım. CMS 40 Jinyo uzun yazı lastik.
Evet.
Komple plastik aksamını komple elden geçirdim. Artı ayna altı ledlerim var dış aksamda antenim. Başka da bir şey yok dışta.
Peki ne kadar mal oldu bu kadar İçten dıştan sana kaç para mal oldu?
Yani bana komple cezalar dahi her şey içinde 150 milyara patladı yani.
Zaten bu işin
Şimdi izleyenler diyecek 150 milyar neyine harcadın ama hani kredi faizleriyle cardı curdu her şeyle beraber 150 milyara geldi bana araba.
zaten bu cezalar zaten bu işi bitiriyor. Yani masraf sayılıyor bunlar da.
Tabii ama kimse bilmez. Arabanın içinde olmayan insan bilmez.
Aynen öyle. Peki tesisat var mı? Tesisat da var.
Tesisat var. Tesisatım yüklü.
Ne kadarlık tesisatın var?
Şu anki piyasaya göre 20 bin liralık tesisatım var.
20 bin lira tesisatın var. Aracım değişensiz olduğu için çok oynamadım. Bir nevi öyle yaptım.
Yani bir nevi öyle.
Evet. Araçta yeri yok.
Değil yok, helal basık.
Orijinal helal basık.
Örnek <laughs> yaylar mesela.
Kafa yerde. Araç ne zamandan beri sende?
Araç Nisan 26'sından beri bende.
Nisan 26'sından beri.
Nisan 26'sından beri bende.
Aracı ilanda gördüm ben.
Evet.
Aracı satıyorsun. Buradan düşünen arkadaşlara yorumlarda belirtirseler.
Aynen satıyorum.
Yani kardeşimiz yardımcı olur her konuda. Tamam. İçine geçelim.
İçinde şöyle tanıtayım. 6 takım, 6 tane 20 santim mobasım var. 4 tane dom kültürüm var mobasın. Arka aksam olarak da 4 tane Forex 20 santimim var. Bir bas burada var, bir bas arabada var. Pioneer Şampiyon serisi, eski seri baslarım var. Başka ayak altı aydınlatmalarım var, gösterge aydınlatmalarım var. İç aksam olarak da başka da bir şey yok.
Koltukları orijinal.
Koltuklarım orijinal, yani 94 yılından beri aynı koltuklar. <laughs> Yani etiketlerim hala daha üstünde.
Aynen.
Yani şey olarak yok. Sonradan alıp yapıştırma değil. Sadece sonradan bunlar yapıştırıldı.
Bir de arkadaki yazının anlamı var mı?
Yani arkadaki yazının tesisattan kaynaklı bir yazı. Çok çektik.
Sıkıntı çektik diyoruz. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin, biz de ona göre araçlarımızı çekelim. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım kusurumuz olmamıştır. Bir kusurumuz olduysa da affola. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.